Herkese merhabalar, ben Hatice Kübra Tongar, aile danışmanı ve yazarım. Yine bir pedagoji söyleşisinde sizlerle birlikteyiz. Sevgili Kahramanmaraş nezdinde şu an bizi izleyen tüm izleyenlerimize, Türkiye'nin dört bir tarafından, dünyanın dört bir tarafından bizlere kulak veren tüm anne babalara sevgilerimi, selamlarımı, muhabbetlerimi gönderiyorum. Yine önemli bir konuyu konuşalım istiyorum bu akşam. Çocuklarımız ALLAH'I sorduğunda ne cevap verelim? Bizler de bazı soruların cevabını bilemiyoruz ve bu sorulara nasıl cevap vermek lazım? Çocuklarımıza ALLAH'I nasıl anlatalım? Bu sorunun cevabını inşallah hep birlikte araştıracağız ve vermeye çalışacağız. Çocuklar aslında genellikle 4 yaşa geldiklerinde varoluşsal sorgulamalara başlarlar. Anneler dikkat etsinler, o süreçte işte kardeş istiyor olmaları ya da ölüme dair sorular soruyor olmaları ya da hiç yokken belki o yaşa kadar o yaştan itibaren karanlık korkusu gibi korkular geliştirmeleri ya da soyut varlıklara dair, işte öcülere, canavarlara dair korkular geliştirmeleri genellikle 4 yaşın akabinde ortaya çıkan süreçlerde olur. Çünkü çocuklar bu dönemde bilişsel olarak geldikleri süreçle birlikte belli sorgulamalar yaşarlar. Çocuğun artık benim de bir kardeşim olsun diyor olması aslında doğumu sorgulamasıdır. Bir evcil hayvan beslemek istemesi, o evcil hayvanın ölmesi üzerinden belki ölümü araştırıyor olması, çocuğun soyut kavramlar üzerinde belli hissiyatlar geliştirdiğini, bilişsel olarak çok anlamlandıramasa da, anlamıyor olsa da yavaş yavaş dünyasına girmeye başladığının aslında işaretidir. Ve bu süreçte aslında soyut kavramları çok anlayabilecek, muhakeme edebilecek bilişsel yeteneği de olmadığı için anneler de cevap vermekte zorluk yaşarlar. Çünkü baktığımız zaman özellikle din konusundaki her kavramda olduğu gibi Rabbimiz de gözümüzle görmediğimiz, duyu organlarımızla hissedip işte buradadır diye çocuğumuza gösteremeyeceğimiz somut bir varlık olmadığından çocukların bu dönemde gelmeye başlayan sorularına anne babalar genellikle nasıl yanıt vereceklerini bilemezler. Aslına bakarsanız yetişkinler olarak işte Allah nerededir, nasıl gözükür, neye benzer gibi soruların cevaplarını biz de bilmeyiz tam olarak. Bilmediğimiz için de çocuklarımıza nasıl cevap verelim konusunda hassas da bir konu olduğu için sıkıntılar yaşayabiliriz. Öncelikle dine dair her tür konuda ve aslında din dışındaki konularda da şunu bilmek bizi biraz rahatlatabilir. O da nedir? Bir çocuk bir soru soruyorsa eğer o sorunun cevabını duymaya da hazırdır aslında. Çocuğu hiç sormadığı soruların cevabını vererek belki onun kalibresinin o sırada alamayacağı bir bilgi yüklemek nasıl yanlışsa, bir soru sorduğunda onu geçiştirmek, cevap vermemek, boş ver sen şimdi bunları anlamazsın demek de O kadar yanlıştır. Peki her şeyi böyle açık açık bu yetişkin zihnimizde nasılsa öyle anlatalım mı çocuğa? Hayır, tabii ki kastettiğimiz şey bu da değil ve çocuklar genelde özellikle okul öncesi dönemde çok fazla detay da istemezler zaten. Basit cevaplara ihtiyaç duyarlar. Ama her şeyden önemlisi onu geçiştirmeyen, sorusunu kale alan ve hangi konuda soru sorarsa sorsun ilk verdiğimiz cevabın, ilk verdiğimiz yaklaşımın demek bunu merak ediyorsun, ne kadar güzel, Allah'ı merak ediyor olmana çok sevindim ya, gerçekten sana bir sarılmak istiyorum böyle bir soru sorduğun için gibi güzel bir yaklaşımla cevap vermeye başlıyor olmak çok önemlidir. Hatta anneler bazen şunu da söylerler, işte Allah'la ilgili bir soru sordu, ne cevap vereceğimi bilemedim. Kitabınızda bunu okumuştum, denk gelmiştim ve bu cevaba, yani hani böyle bir soru sormana çok sevindim, Allah'ı merak ediyor olmana çok sevindim tarzında cevap vermemiz gerektiğini, böyle başlamamız gerektiğini görmüştüm. Ne diyeceğimi bilemedim, aklıma o geldi, hemen onu söyledim sadece. Nasıl devam edeceğim kafamda da yoktu ama çocuğum sevindi ben öyle deyince, güldü ve gitti, oyununa daldı. Ne sorduğunu o an unuttu ya da o an cevap beklemedi diyen annelerin de sayısı oldukça fazla. Çünkü gerçekten bazen çocuklar sorulara oturup hadi bir yetişkin gibi hadi sordum bana uzun uzun açıkla. Böyle yapmazlar. Belki bir oyun arasında sorar. Belki o birkaç saniyelik bir anda ve sizin ona verdiğiniz enerji, ona gösterdiğiniz yaklaşım burada esas ve önemlidir. Bu zihnimizin bir köşesinde dursun. Hangi konuda olursa olsun cevabını bilmediğimiz ya da ne cevap versek doğru olur onu bilmediğimiz konularda çocuğumuza bu yaklaşımı sergileyebiliriz. Bu soruyu sorduğun için çok teşekkür ederim. Gerçekten bak bugüne kadar ben de bunun cevabını demek ki hiç düşünmemişim. Bana müsaade et bir araştırayım ya da gel hadi birlikte araştıralım. İşte dedene soralım, anneannene soralım ya da gel bir kitaptan bakalım ya da gel internete girelim bir araştıralım da diyebiliriz. Hemen cevabı neyse onu vermek zorunda hissetmeyelim kendimizi. Bu gerçekten önemli bir yaklaşım ve çocuklarla iletişim anlamında önemli bir bilgi. Sonrasında Rabbimiz hakkında çocuğa söylediğimiz şeylerin çok da soyut olmasını istemediğimizden aslında Allahu Teala'nın Rabbani eğitim metodunda bize gösterdiği çok büyük bir hazineyi keşfetmemiz gerektiğini düşünüyorum ben. O da Esmaül Hüsna. Allahu Teala kendi zatını biz kullarına tarif ederken 99 tane esmayı nazara veriyor ki Allahu Teala'nın sayısız elbette bildiğimiz bilemediğimiz esmaları, isimleri, sıfatları var. Ama o 99 esma bizim Rabbimizi biraz daha zihnimizde, hani beynimizin yaratılışına göre biraz daha müşahhas hale getirmek, biraz daha benzetim yapabilmek için bizlere sunduğu inanılmaz bir anahtar, inanılmaz bir keşif Esmaül Hüsnalar.
Ve çocuklar için de Allah-u Teala'yı Esma-ül Hüsnalarıyla anlatabilmek. Buradan yola çıkarak kainatta olan şeylerle, uzayda olan şeylerle, doğada olan şeylerle, hayvanlar dünyasıyla, bitkiler dünyasıyla, insanların olan özellikleriyle benzetimler kurarak Allah'ın belli özelliklerini tarif edebiliyor olmak aslında çocuğun da o somut dönemdeki zihnine hitap etmek olur. Mesela Allah'ın büyüklüğünü soran çocuğumuza durup şöyle diyebiliriz. Yavrucuğum, senin bildiğin en büyük hayvan hangisi mesela? Hayvanlar dünyasının en büyüğü sence hangisi? İşte nedir? Aslan. Oo, daha büyüğü var mı daha büyük bildiğin? Var, fil var bir de. Peki denizlerde neler var? En büyük, filden bile büyük ne var? İşte bu çocuğunuzla böyle sohbet edersiniz. O da der ki mesela balina var. Çok büyük. Ne kadar büyük balina? Uf, o kadar büyük ki okyanusu kaplıyor falan gibi bir şey söyledi mesela. Şimdi düşün ki Rabbimiz bütün o filleri, balinaları yarattığına göre onlardan çok daha büyük. Zatı onları yaratmaya muktedir olduğuna göre, böyle bir gücü olduğuna göre onlardan çok daha büyük gibi basit benzetmelerle aslında çocuğumuzun dünyasında belli karşılaştırmalar yapabileceği ve Allah-u Teala'yı, Rabbini zihninde kendi somut algı sisteminde bir yerlere koyabileceği, oturtabileceği böyle ufak tohumlar atabiliriz. Ya da Allah nasıldır benim Rabbim dediği zaman, nasıl anne bana tarif et, nasıl gözüküyor dediği zaman şöyle diyebiliriz mesela. Ben de hiç görmedim Allah'ı. Ben de aynı senin gibi çok merak ediyorum, çok görmek istiyorum. Ama neyi görüyorum biliyor musun? Gel bak balkonumuza çıkalım birlikte bir bakalım. Allah'ın yarattığı çiçekleri görüyorum. Baksana ne kadar güzeller. Düşünüyorum kendi kendime diyorum ki bu kadar güzel çiçekler yaratan bir Allah kim bilir kendisi ne kadar güzeldir. Sonra dönüyorum sana bakıyorum. Bakıyorum ne kadar güzel yaratılmışsın. O sırada da severiz, dokunuruz hatta. Gözlerine bakıyorum. Ne kadar güzel, şu fındık burnuna bakıyorum. Şu güzel saçlarına, şu güzel yanaklarına bakıyorum. Burada yapmaya çalıştığımız şey aslında bir yandan bir teşbih oluştururken bir yandan farkındaysanız çocuğumuzda güzel duygular açığa çıkarmayı da çalışıyoruz. Allah eşleştirmesiyle hangi duyguyu yakalamaya çalışıyoruz? Orada annesinin sevgisiyle, şefkatiyle, ona dokunmasıyla, sarılmasıyla, vücudunu tarif ederken ki o dokunuşlarımızla Rabbimize anlatırken çok güzel bir duygu kodlaması oluşturmaya çalışıyoruz. Sana bakıyorum güzelliğine ve diyorum ki Ya Rabbi sen bu kadar güzel, bu kadar güzel bir çocuk yarattığına göre düşünemiyorum ki sen nasıl güzelsindir gibi Böyle eşleştirmeler yaparak somutlaştırma yoluna gitmek okul öncesi dönemdeki çocuk için bir zihin haritası oluşturmak adına, esmalarla, Rabbimizin sıfatlarıyla bir yol haritası oluşturmak adına büyük kolaylık sağlayacaktır. Ama demin de söylediğimiz gibi unutmamak gerekir ki çocuğumuzun Allah'ı merak ediyor olması, Rabbini tanımaya çalışıyor olması, aynı gökyüzüne bakıp acaba benim Rabbim bu güneş mi, bu ay mı diye sorgulayan Hazreti İbrahim misali çok güzel bir tefekkür yolculuğudur. Hiçbir ne cevap vereceğimizi o sırada zihnimizde tasavvur edemesek bile çocuğumuzun sadece bunu merak ediyor ve sorguluyor olmasından büyük bir mutluluk duymalı ve bunu da muhakkak ki çocuklarımıza ifade etmeliyiz diye düşünüyorum. Herkese hayırlı günler dilerim.